Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff. Rummenigge'den xabialonso, xabialonso Cruyff'u açar, ben inandım. Cruyff, Cruyff bindirmesini yaptı. Johan Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Clex. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Johan Cruyff geldiği için bir top açılımı yapmayı düşünüyordum. Tek onluğu da Cruyff geldi. Abi yani bu biraz bizim için kötü oldu. Videoyu alamadık filan falan ama şimdi Cruyff deneme maçlarında Cruyff'ün bütün hünerlerini görmek istiyorum arkadaşlar. Acaba ne yapacak, ne edecek? Hemen maça geçip gelelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Rakibimizi ilerle dedik. Hemen bekliyoruz rakibimizi. Rakibimiz ikinci klasman 584 bininci, bizde ikinci klasman 44 bin civarı bir şey yanlış görmemişimdir umarım. Kadromuz böyle: Rummenigge, Shevchenko filan falan. Forvetlerin hepsi yukarı bakıyor. Forvet alamıyoruz ne yazık ki, çünkü burada Cruyff'ü deneyeceğiz. Rakibin kadrosuna da bakalım. Rakipte de Cruyff var. Bu çok güzel oldu. Rakip de Cruyff'ü denemek için acaba girmiş sanırım. Bakalım. Şimdi saha tıklım tıklım doludur. Bizleri bekliyorlar. Patrick Vieira, Johan Cruyff'le topu buluşturduk. Johan Cruyff canla başla bir pas attı mı? Johan Cruyff'e tekrar gelir mi? Gelmedi. Tamam, güzel başladık. Heyecanlı başladık. Hareketli başladık. Johan Cruyff'ü o da deniyor bu arada. Evet, Rummenigge'den şöyle bir bindirme geldi. Rummenigge'den Cruyff'e gelir mi? Gelmedi. Tabii ki. Palmer oynadı. Xabialonso şöyle güzel bir deneme şansı vardı orada, bir zınk diye oturtturmak istedim açıkçası. Şöyle biraz defansı açtığımı hissettim. Çünkü Van Dijk da burada ne arıyor? Dybala'dan Lewandowski güzel bir pas görmeye çalıştı. Şöyle Xabi Alonso'dan Johan Cruyff. Johan Cruyff bindirmesini yaptı. Johan Cruyff. Abi hadi bitir be dostum. Onu da bitir be. Yapardı be Goat Cruyff. Sıkıntı yok beyler. Bu sefer bitireceğim abi diyor.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Sigara içtiğinden. Niye? Sigara içme dedim ben buna. Abi dinlemiyor ki adam. Tekrar buluşturmaya çalıştık. Olmadı. Dybala, Casemiro, Andres Iniesta. Oo, çok kötü bir pas hatası yaptım.
Pavard, Pavard, Pavard hadi. Pavard gel dostum. Cruyff. Cruyff aldı tekrar. Oo. Hemen top ayağıma gelmeden speed boost. Hemen Cruyff bir tane gol yaz. Böyle bir şey yok abi. Johan Cruyff'e diyorum ki sigara içmiş, ölmüş, bitmiş diyorum. Burada speed boost atıyorum Johan Cruyff'le. Saçma. Johan Cruyff sola da çekemiyor. Anlamadık hocam. Yani sigarayı tütün mü içiyordu? Hadi tamam. Affet bizi. Sigara içmiyorsun sen. Andres Iniesta'dan Lewandowski'ye, Patrick Vieira oynadı. Lilian Thuram, Lilian Thuram'dan Cole Palmer'a, Cole Palmer'dan Hunes'e, Hunes'ten Johan Cruyff'e, Johan Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff! Üçüncü de geldi attı. Doski başladı hata. Andres Iniesta, Neymar Junior, Neymar Junior o da Johan Cruyff'u çıkarmış deniyor kardeşimiz Johan Cruyff güzel bir şekilde almaya çalıştı. Neymar'ı durdurduk. Hunes. Hunes'ten Rummenigge mi? Yok olmadı. Cole Palmer. Cole Palmer'dan abi bak pas atamıyorsun Palmer. Sileceğim büyük ihtimal seni dostum. Carlos. Carlos geldi diyor ki ben buradayım abi. Hemen abi diyor. Hunes. Hunes'ten Cannavaro. Cannavaro. <laughs> Yenge Elif dedin usta. Of, fenomenal pası gördünüz mü beyler? Canla başla pas işte budur. Bakalım. Hunes'in ortayı gördünüz mü? Peki, bakın bir Cruyff'ün bir pasını gördünüz. Bir de Hunes'in ortayı gördünüz. Neyse korner kazandırdım abi diyor. Cruyff'ün bir de burada ortasını görmek istiyoruz. 82 vuruyormuş. 82 vurdu. Şimdi bunu vuracak, 83 olacak. Siz merak etmeyin. Johan Cruyff ile taze bir orta. Rummenigge. Hadi bitir be. Rummenigge topuk pası bir şey yap. Lan oğlum bitir lan. <laughs> Van Dijk indirdi. Olmadı. Neymar Junior Van Dijk tekrar alıp ve maçın ilk yarısı bitti. Maçın ilk yarısını şöyle yorumlayabiliriz. Cruyff GF oynatıyorum. Şu anda çok kaçıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. %48 oynamışız, rakip %52 oynamış. Biz şu anda çok hızlı bir şekilde pas atıp atağa çıkma taraftarındayız ve gol bulma taraftarında olduğumuz için pasımız da çok az. Evet, ikinci yarı daha da çok etkili bir paslaşarak, daha da çok goller bularak sizleri gol yağmuruna tutmak istiyoruz. Hemen rakibimiz gelsin. İkinci yarıda sizlerleyiz. Lewandowski santrayı başlatıyor. Lewandowski'den Iniesta, Iniesta'dan Carlos'a, Carlos ayağımızı koyduk. Kolpa Abi Rummenigge nereye gidiyorsun? Oo, Cruyff. Cruyff, Cruyff skills. Anladınız mı? Hani Cruyff skills olsun dedi. Rummenigge'den şimdi Vieira'ya, Vieira'dan Cruyff'e, Cruyff'ten Rummenigge'ye, Rummenigge'den Hunes'e uzattık. Carlos orada hemen abi dedi geldi. Thuram. Thuram indirdi. Cole Palmer. Thuram'dan Hunes'e, Hunes'ten Cole Palmer'a, Cole Palmer'dan Rummenigge'ye, Rummenigge'den Cruyff artık. Dostum yani ne yapalım? Yani ayağına da attık. Orada bir şeyler yapman lazım. Yani dedik sana sigarayı azalt diye ya. Olmadı böyle. Carlos, Iniesta, Lionel Messi, Thuram. Thuram'dan Palmer'e, Palmer'den Rummenigge'ye, Rummenigge'den xabialonso, xabialonso Cruyff'u açar ben inandım. Cruyff, Cruyff, Cruyff. Hadi bakalım. Lewandowski. Bundan sonra maçı durduralım. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Hem Cruyff'u besleyecek adamlar alalım. Lewandowski'den Salah'a, Salah'tan hadi. Hadi be. Cruyff atsa orada çok sevinirdim. 2-2 böyle sanki karşılıklı bir o bir ben atıyormuş gibi hissettirirdi. Güzel olurdu. Hunes, Rummenigge'den Hunes'e. Hunes, Hunes'ten Cruyff'e. Cruyff bitir şunu artık. Abi Cruyff yapma be. Yani bu değilsin sen. Bunu gördünüz. Xabialonso ölmüş bitmiş xabialonso. Hunes. Artık benim de bileğim yoruldu. Rakip biraz zorladı bizi. Cannavaro'dan abi rakip defansı çok iyi yapıyor. Defansı aşmamızda zorlanıyoruz zaten. Xabialonso, Johan Cruyff'e tekrar. Johan Cruyff tek hat-trick gelir mi? Johan Cruyff'ten hat-trick gelmedi. Aha faul. Abi dur. Johan Cruyff free kick. Hadi. Johan Cruyff free kick'i vurduk geldik. Şimdi Johan Cruyff topun başında. Durdurma abi zaten bitti ya. Oyuncu değişikliği yapacaktık. Konami yok dedi. Johan Cruyff şöyle Johan Cruyff'le çizdik. Johan Cruyff. Durum. Cruyff'ün enerjisi beni benden aldı. Ben diyeyim arkadaşlar. Cruyff geriye gelen forvet olmasına rağmen çok enerjik bir şekilde bizi sahada destekledi. Elinden geleni yaptı. Şimdi Cruyff alınır mı konusunda konuşalım. Cruyff eğer fırsatçı golcü bir oyuncunuz varsa almanıza gerek yok. Çünkü bu geriye gelen forvet sizin oyununuzu yorar.
Ama bu fırsatçı golcü değildir. Fırsatçı golcü gibi kullanıp üzülebilirsiniz. Ben bu konuda sizlere uyarmak istiyorum. Tabii ki kolektif güç deniyorsunuzdur. Kolektif güç rekoru kırmaya çalışıyorsunuzdur. O zaman bu size çiçek gibi gelir, bal gibi gelir. Kolektif güç denemiyorsanız, fırsatçı golcünüz varsa Cruyff kesin alınır diyemeyeceğim. Cruyff'ü sizler de arkadaşlar modifiye ederek, şey yaparak tabii ki kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda siz Cruyff'u çıkarttınız mı? Cruyff'u nasıl denediniz? Bunları bana iletirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.